Bugün siyasetin gündemini Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın söylediği sözler belirledi. Bakan Albayrak Ordu'da yaptığı konuşmasında ekonomi kötü diyenleri terörist olmakla suçlamıştı.
Nereye hizmet etmeye çalıştı? Hangi tabloları çizerek milleti korkutmaya, Türkiye aleyhinde bir algı oluşturmaya çalışan bu kişilerin terör eylemlerinde gördüğümüz ekipten farkı yok.
Muhalefetin gündeminde de Berat Albayrak vardı. İYİ Parti lideri Meral Akşener ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu mecliste yaptıkları grup toplantılarında Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ı çok sert sözlerle eleştirdi.
on yedi yıl boyunca başbakanlık önüne fırlatılan yazar kasayı konuşan iktidarın bugün yaşanan daha büyük felaketleri görmezden gelmesini de kabul edemeyiz. Hele bu gerçekleri dile getirenleri terörist ilan eden damat cehaletine karşı milletimizin hakkını, hukukunu korumakla mükellefiz. Kendisine göre ekonomide işler iyi gitmiyor diyenler de damat beye göre bir nevi teröristmiş. Her şey bitti de bu mu kaldı? Damat bey, haddini bil, haddini. Kayınpeder torpiliyle oturduğun o makamı yeteri kadar işgal ettin. Bundan sonra milletimize terörist demek senin hakkın da değildir, haddin de değildir. Haddini bil damat bey. Haddini bil damat. Çarşıda pazarda etiketlerden canı yanınca neler oluyor diye soran vatandaşıma terörist diyemezsin. Ay sonunu getiremeyince bu hale nasıl geldik diyen vatandaşıma terörist diyemezsin. Tencereyi kaynatamıyorum, yarım kilo kıymayla dört çeşit yemek yapıyorum diye kahrolup evlatları için ne olacak halimiz diyen annelere, analara terörist diyemezsin. Mahvettiğin ekonominin yükü altında ezilen, yarın ne yapacağım diye soran vatandaşımı teröristlikle suçlayamazsın. O makamın görevi çarşıdaki, pazardaki yangını söndürmektir. Tencerenin kaynamasını sağlamaktır. Gençlere istihdam yaratmaktır, iş bulmaktır. Bunları beceremediğini yüzüne vuran aziz milletime hakaret etmek değildir.
on yedi Kasım'da bir açıklama yapıyor Sayın Erdoğan. Diyor ki on yedi yılın sonunda Türkiye'nin olağanüstü gelişme kaydettiğini söyleyerek özellikle istihdam konusunda büyük başarı sağladık. on yedi yılda dokuz milyon kişiye iş imkanı sağladık. Ya Allah aşkına nedir Allah aşkına? Ne diyeyim şimdi ben?
Ne diyeyim Allah aşkına ya? İşsiz kardeşlerime sesleniyorum. Ki her görüşten işsiz kardeşim var. M H P'lisi de var, Saadetlisi de var, C H P'lisi de var, D S P'lisi de var. Her partiden var. İYİ Partilisi de var. Ya kardeşim, okuduğun zaman memlekette işsizlik yok, büyük başarı elde etmişler. on yedi yılda dokuz milyon kişiye iş bulmuşlar. AK Parti döneminde on beş istihdam paketi açıldı. on beş her paketi açtılar, işsizlik büyüdü. beş tane ekonomi reform paketi açıkladılar. Bir şey çıkmadı. İşsizlikte dünya üçüncüsüyüz arkadaşlar. İşsizlikte dünya üçüncüsüyüz. Paket üstüne paket açıklıyorlar. Erdoğan'a bir tavsiyem olacak. Sen paket açıklayacağına bir paket yapacaksın. Damadı paketleyeceksin, kapının önüne koyacaksın kardeşim. Biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kopar. Güzel bir lafımız var bizim. Saraydakiler yiyor, seksen iki milyon da seyrediyor. Biri yiyor, seksen iki milyon seyrediyor. Bereket kıyamet kopmuyor. Saraydakilerin tuzu kuru, keyfi yerinde. Lale devrini yaşıyorlar. Hiçbir dertleri yok, hiçbir dertleri. Elektrik derdi yok, doğalgaz derdi yok, okul derdi yok, uçak derdi yok, minibüs derdi yok, taksi derdi yok. Hiçbir dertleri yok. Cepler tıka basa para dolu. Üstelik Amerikan doları. Tıka basa para dolu.
Fazla konuşursam suç işlerim.
Zamanımız Türkiye'sinde devlet ne derse doğru diyeceksiniz. Vatandaşlık kavramında eşit olmadığınızı hissediyorsunuz ya da diğerlerinin daha eşit olduğunu hissediyorsunuz. Maalesef batık. Sanırım en az iki senede böyle gidecek. Üretim odaklı bir şey yapmaları lazım. Aslında biz genelde tarım toplumuyuz. Sanayi toplumu değiliz. Tarıma bence ağırlık vermek lazım. En azından tarımda cep telefonunu ileride yiyemezsiniz ama ileride yiyecek ve içecek şey çok ihtiyacımız olacak. Bence Türkiye'nin tarıma yatırım yapması lazım.
Zaten ekonomimiz çok kötü durumda. Onlara terörist denmesini esefle kınıyorum. Çok kötü yönetiliyoruz. Çok israflarımız var. E bir sarayın gideri çok fazla olduğu için tabii bunlardan oluyor.
Her şeyi teröre, dış güçlere, kıskançlığa bağlıyorlar. Hiçbir şeylerine inanmıyorum onların. Her şeyleri yalan bunların ama halk bir gün ayılacak, oy veren grup.
Bu kadar sıkıntıların içinde bu ekonomi, bu dolar, bu faiz, banka faizleri eğer düşüyor da ekonomi daha kötü diyorlarsa terörist diyor. Doğru söylüyor.
Terbiyesizlik. Ekonomi çok kötü de onun için dedim. Hani onun da bu lafı söylemesine. Artık milletle dalga geçiyorlar. İki saat önce televizyonda Meral Akşener konuştu. Yani onun konuşmasını bize soracağınız memlekete yayabilseniz cuk diye oturdu. O kadar güzel konuştu.
Bu kadar büyük boyutta işsizlik varken piyasalarda konkordatolar, iflaslar, ekonomik darlıklar, sıkıntılar, büyümede problemler varken ekonomiye iyi demek akılla bağdaşmaz. Enflasyonu işte görüyorsunuz, yüz sekiz buçuk diye enflasyon ilan ettiler. Vatandaşın hali ortada.
Hepsi yalan.
Git bakalım manava, bakkala o fiyatlardan temin edebilecekler mi ihtiyaçlarını?
İki saat önce.
Vatandaş perişan ya.
Herkes istediğini düşünür, istediğini söyler. Özgür bir ülkeyiz. Terörist demek hoş değil. Ekonomi kötü olabilir. Kötü demek de teröristlik olmamalı. Ben öyle düşünüyorum. Bütün esnaf kan ağlıyor. Hiç iş yok. İki tane küçük parça şey aldım. Siftah yaptık dediler. Allah yardımcısı olsun herkese.